Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Manchester City ve Galatasaray, Ederson Moraes transferi için görüşmelerde. Manchester City kalecisi Ederson Moraes'in yaz döneminde takımdan ayrılabileceği konuşuluyor. Ve Türk ekibi Galatasaray, tecrübeli kaleciyi kadrosuna katmak için yoğun çaba harcıyor. İtalyan gazeteci Fabrizio Romano'nun aktardığı bilgilere göre Manchester City ile Süper Lig şampiyonu Galatasaray arasında Ederson Moraes transferi için ileri düzey görüşmeler sürüyor. İki yüksek profilli kulübün anlaşmaya ne kadar hızlı varabileceği futbol kamuoyunda büyük merak uyandırıyor. Galatasaray cephesinde taraftarlar bu transferin gerçekleşmesi halinde kaleye güven ve liderlik geleceği düşüncesiyle büyük heyecan yaşıyor. Brezilyalı kaleci birkaç yıl önce SL Benfica'dan 40 milyon euro karşılığında Manchester City'ye transfer olmuştu ve o günden beri gösterdiği performansla adından söz ettirdi. 32 yaşındaki Ederson, pozisyonun en iyi isimlerinden biri olarak kabul ediliyor ve Manchester City ile birçok büyük kupayı kazandı. Premier Lig'deki istikrarlı performansı ve kritik maçlardaki refleksleri onu dünyanın en saygın kalecilerinden biri haline getirdi. Galatasaray için de büyük bir kazanım olacağı şüphe götürmez. Fernando Muslera ile yolların ayrılmasının ardından Sarı Kırmızılılar, Ederson'un kalitesi, tecrübesi ve liderlik özelliklerinden büyük ölçüde faydalanabilir. Kazanma alışkanlığı ve tecrübesi takımın şampiyonluk hedefleri için kritik bir katkı sağlayabilir. Ayrıca genç kalecilerin gelişimi ve takım içi disiplin üzerinde de olumlu etkiler yaratması bekleniyor. Transferin nasıl sonuçlanacağı ise önümüzdeki günlerde netleşecek ve bu süreç Galatasaray camiası tarafından yakından takip ediliyor. Manchester City, Ederson'un yerine James Trafford'u kadrosuna katmış durumda ve Brezilyalı kaleciyi hızlı bir şekilde satmak istiyor. Bunun yanı sıra Citizens'ın Gianluigi Donnarumma'ya ilgisi de transfer stratejisinin bir parçası olarak öne çıkıyor. Kulüp bu süreçte hem kadro derinliğini hem de finansal dengeleri göz önünde bulundurarak hareket ediyor. Ederson'un satılması hem kulüp hem de oyuncu için ideal bir çözüm olarak görülüyor.
Ederson sahada oynamak istiyor. Deneyimli Brezilyalı kaleci, kariyerinin bu döneminde Manchester City'de yedekte oturmak istemiyor. Pep Guardiola'dan gelen net mesaj, onun düzenli forma giymesi gerektiğini ortaya koyuyor. 2026 Dünya Kupası'nın yaklaşmasıyla birlikte Ederson için artık hareket etme zamanı geldi. Düzenli olarak oynayabileceği bir kulübe transfer olması hem kişisel kariyeri hem de milli takım hedefleri açısından kritik önemde. Ederson'un kariyerinin son dönemlerinde olması onun için doğru adımı atmanın önemini daha da artırıyor. Türkiye'ye transfer olması, Süper Lig'in daha düşük fiziksel yoğunluğu sayesinde kariyerini uzatmasına yardımcı olabilir ve Galatasaray'a büyük bir güç kazandırabilir. Sarı kırmızılı taraftarlar, Ederson'un tecrübesi ve kazanma alışkanlığının takımın performansını doğrudan yükselteceğini düşünüyor. Özellikle kritik maçlarda kalede güven veren bir isim olması, Galatasaray'ın hem ligde hem de Avrupa'daki hedeflerine ulaşmasında fark yaratabilir. Ederson'un liderlik özellikleri ve saha içi kararlılığı takım arkadaşlarına örnek olacak ve genç oyuncuların gelişimini hızlandıracak bir rol üstlenecek. Bu transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray hem kısa vadede başarı hem de uzun vadede istikrar için önemli bir adım atmış olacak. Ederson Moraes'in Galatasaray forması giymesi sadece futbol sahasında değil, aynı zamanda kulüp kültürü ve taraftar motivasyonu açısından da büyük bir etki yaratacak. Takımın her alanına tecrübesi ve kazandırdığı disiplinle katkı sağlayacak olan Brezilyalı kaleci, Sarı Kırmızılıların yeni dönemdeki en önemli kozlarından biri olarak öne çıkacak. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray, Antony transferini radarına aldı mı? Manchester United'da forma giyen Brezilyalı kanat oyuncusu Antony, son dönemde Galatasaray ile anılmaya başladı. Henüz resmi bir açıklama olmasa da İngiliz kulübünün oyuncuyu serbest bırakmaya sıcak baktığı ve Sarı Kırmızılıların bu fırsatı değerlendirebileceği konuşuluyor. Transfer dedikoduları Rams Park koridorlarında şimdiden hareketlilik yaratmış durumda ve Türk futbol piyasasında heyecan uyandırıyor. Antony'nin Manchester United'a geri dönmesinin ardından Galatasaray'ın gözleminde olduğu iddia ediliyor. Özellikle hücum hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar, Brezilyalı oyuncunun hız, dribling ve bireysel yeteneklerinden faydalanmayı planlayabilir.
Taraftarlar böyle bir hamlenin takımın hücum gücünü ciddi şekilde artıracağı görüşünde. İspanya'da Real Betis'e kiralık olarak geçirdiği dönem Antony'nin performansını yeniden değerlendirme fırsatı sundu. Galatasaray yönetiminin oyuncunun United'le yaşadığı durumdan faydalanarak bir anlaşma zemini arayabileceği konuşuluyor. Bu süreçte hem kiralama hem de kalıcı transfer seçenekleri masada olabilir. Galatasaray her zaman şampiyonluk hedefleyen bir kulüp olarak hücum hattında daha fazla yaratıcılık ve hız arayışında. Antony'nin oyuna dinamizm katması ve kritik anlarda fark yaratabilmesi, sarı kırmızılı yönetimin ilgisini çeken başlıca sebepler arasında. Oyuncunun bireysel yetenekleri genç futbolcular için de örnek teşkil edebilir. Manchester United'ın oyuncuyu satışa veya kiralamaya sıcak bakması Galatasaray için bir fırsat penceresi oluşturuyor. Kulüp, mali ve sportif planlamasını bu doğrultuda yaparken transferin detayları henüz netleşmiş değil. Taraftarlar ise böyle bir hamle olursa takımın hücum performansının ciddi şekilde yükseleceğini düşünüyor. Bütçe ve transfer şartları gibi konular Antony hamlesinin önündeki en büyük engeller olarak görülüyor. Ancak Galatasaray yönetimi uygun bir anlaşma modeli bulması halinde bu fırsatı değerlendirmeye hazır gibi görünüyor. Oyuncunun da Türkiye'ye gelmeye sıcak bakması transfer ihtimalini güçlendiren bir diğer faktör olarak öne çıkıyor. Şu an için resmi bir gelişme olmasa da Galatasaray taraftarları bu olasılığa büyük ilgi gösteriyor. Sosyal medyada ve fan forumlarında Antony'nin gelmesi durumunda takımın hücum hattının nasıl şekilleneceği konuşuluyor. Taraftarlar yönetimden gelecek resmi açıklamayı merakla bekliyor ve bu transfer söylentisi şimdiden büyük heyecan yaratmış durumda. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.